Biz Zonguldak'ımızı çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Gönüllere girmeye, sıkmadık yer bırakmamaya benimle beraber var mısınız? Allah bu yolun sonunu zafer eylesin inşallah.
Susma sen de söyle. Şöhreti değil şehrini düşünür. O halkın hem
Ömer Selim Başkan genel merkezde benim birinci müşterimdi. Genel merkezdeyken de bakanlıkta da kapıdan hiç ayrılmayan birisi var, Ömer Selim. Her seferinde gelir. Mutlaka bir şey ister ve koparır, alır buraya getirir. Gecesi, gündüzü Zonguldak'a hizmet için geçti. Allah için ben şahidim. Eğer sizin desteğiniz olursa sonuna kadar bütün projelere destek vermeye söz veriyorum. Sizler de buna şahit olun inşallah.
Susma sen de söyle.